Evden eve nakliyat çok başarılı bir taşımayla, güvenli taşımayla tavsiye ediyoruz. Güzel ve güvenli bir taşıma için Nehir Nakliyat'ı seçebilirsiniz.
Bursa Nehir Evden Eve Nakliyat işimizi fevkalade çok güzel gördü. Tüm malzemelerimiz hasarsız, sıkıntısız bir şekilde yeni evimize naklettik. Kent firmaya teşekkür ediyoruz.
Bursa Nehir Evden Eve Nakliyat'ı tercih ettik ve gayet memnun kaldık. Herkese de öneririz.
Bursa Nehir Evden Eve Nakliyat, çok memnun kaldık. Teşekkür ederiz.
Bursa Nehir Evden Eve Nakliyat ile çalıştık. Gayet memnunuz. Tavsiye ederiz.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Bursa Nehir Nakliyat'ta çalıştık. Memnun kaldık. Herkese tavsiye ederiz.
Amca Allah aşkına görüşünü alayım senin.
Görüşüm yavrum. Allah senin çoluğunu çocuğuna bağışlasın.
Amin.
Hepinize.
Murat abimin ekibinle görüşün nedir abi? Görüşün nedir? Çalışmamız?
Çalışmanız dört dörtlük.
Evet.
Dört dörtlük. O kadar memnun kaldım. O kadar alçak gönüllü, o kadar iyi bir insansınız ki.
Allah razı olsun. Ya, hani eksik bir şeyiniz var mı? Kırılan, dökülen.
Canlı sağlığı.
<laughs>
Kırılan, dökülen maddiyatla olur. Mühim olan burası kırılmaz.
Allah razı olsun amca. Ellerinden öperim.
He. Onun için istersen başın ne zaman sıkılırsa ara beni.
Allah razı olsun.
Her elimden gelen her şeyi yaparım.
Allah razı olsun. Memnun kaldınız bizden.
Kalmam mı yavrum?
Eşyanıza bir zarar geldi mi?
Eşyalara zarar gelsin, size gelmez.
<laughs> Allah razı olsun.
Anladın mı?
Ellerinden öperim.
Mal, mülk benim için hiç problem değil.
Allah razı olsun.
Bursa Nehir Nakliyat'ı evimizi taşıdık. Gayet de memnun kaldık. Gönül rahatlığıyla güvenebilirsiniz.
Nehir Nakliyat'tan eşyalarımızı taşıttık. Çok memnunuz. Ellerine kollarına sağlık. Allah işlerini güçlerini rast getirsinler. Çok temiz iş yapıyorlar. Herkese tavsiye ederim.
Şimdi öncelikle yağmurlu bir havada taşındık. Arkadaşlar sağ olsunlar çok hızlı bir şekilde en ufak bir köşesine bile zarar gelmeden tüm eşyalarımız taşındı ve montajlandı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz ve gözümüz kapalı bir şekilde tavsiye edebiliriz.
Evet, tüm arkadaşlara bilgi vermek istiyorum. 25 yıldır evden eve taşıma yapıyorum. Bayağıdır yani nakliye gördüm, değişik değişik. Ama bu seferki nakliyamız Bursa Nehir Nakliyası olarak evden eve taşımada Bursa'dan Manisa'ya gelişinde ne bir çiçek ne bir bardak kırılmadan, çizilmeden evimize kadar düzenli bir şekilde getirip yerleştirdiler. Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Bursa Nehir Nakliyat.
Bursa Nehir Evden Eve Nakliyat ile evimizi taşıdık. Çok memnun kaldık. İlgi alakaları, iş bilgileri çok iyi. Maddi olarak da yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Yaptıkları hizmet için tüm Bursa'nın faydalanması için bu video çekilmiştir. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nehir Evleri ve Nakliyat evimizi çok güzel taşımayı yaptı. Çok memnunuz. Herkese tavsiye ederiz.
Bursa Nehir Evden Eve Nakliyat'tan eşyamızı taşıdık. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Çok memnun kaldık.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok memnun kaldık.
Nehir Evden Eve Nakliyat çok memnun kaldım. Allah razı olsun. Çok güzel taşıdılar. Hiçbir zahmet çıkmadı. Hiçbir sorun çıkmadı. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsinden hayırlı Ramazanlar dilerim.
Bursa Nehir Evden Eve Nakliyat. Arkadaşların ellerine sağlık. Çok temiz iş yaptılar. Teşekkür ediyoruz. Tavsiye de ediyoruz.
Nehir Evleri ve Nakliyat evimizi çok güzel taşımayı yaptı. Çok memnunuz. Herkese tavsiye ederiz.
Evimizi Nehir taşımaya verdik, evden eve taşımaya verdik, Nehir taşımaya. Çok çok memnun kaldık. Allah ondan razı olsun. Çok fedakarca bir iş yaptılar. Hiçbir zayiatımız olmadı. Ben herkese tavsiye ediyorum Nehir taşımacılığı.
Evet, tüm arkadaşlara bilgi vermek istiyorum. 25 yıldır evden eve taşıma yapıyorum. Bayağıdır yani nakliye gördüm, değişik değişik. Ama bu seferki nakliyamız Bursa Nehir Nakliyası olarak evden eve taşımada. Bursa'dan Manisa'ya gelişimde ne bir çiçek ne bir bardak kırılmadan, çizilmeden evimize kadar düzenli bir şekilde getirip
Bursa Nehir Nakliyatı evimizi taşıdık. Gayet de memnun kaldık. Gönül rahatlığıyla güvenebilirsiniz.
Bursa Nehir Evden Eve Nakliyat'tan eşyamızı taşıdık. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Çok memnun kaldık.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok memnun kaldık.
Evet, tüm arkadaşlara bilgi vermek istiyorum. 25 yıldır evden eve taşıma yapıyorum. Bayağıdır yani nakliye gördüm, değişik değişik. Ama bu seferki nakliyamız Bursa Nehir Nakliyası olarak evden eve taşımada. Bursa'dan Manisa'ya gelişimde ne bir çiçek ne bir bardak kırılmadan, çizilmeden evimize kadar düzenli bir şekilde getirip yerleştirdiler. Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Bursa Nehir Nakliyat.
Nehir Nakliyat'tan eşyalarımızı taşıttık. Çok memnunuz. Ellerine kollarına sağlık. Allah işlerini güçlerini rast getirsinler. Çok temiz iş yapıyorlar. Herkese tavsiye ederim.
Bursa Nehir Evden Eve Nakliyat ile evimizi taşıdık. Çok memnun kaldık. İlgi alakaları, iş bilgileri çok iyi. Maddi olarak da yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Yaptıkları hizmet için tüm Bursa'nın faydalanması için bu video çekilmiştir. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bursa Nehir Evden Eve Nakliyat, çok memnun kaldık. Teşekkür ederiz.
Normalde ev taşıyan insanlar bu kadar rahat oturabilir mi? Ama ben rahat oturuyorum. Çünkü Nehir Evden Eve Nakliyat'la yaptırdık işimizi. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.